Özüm Matematik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Doğukan Özüm, matematik öğretmeniyim. Çarpanlar ve katların iki adet güzel bir konu anlatım yapmıştık. Bu videoda da soru çözümü yapacağız birlikte. 6-7 adet zihin açan soru hazırladım sizler için. Bunları Hiperzeka, Altın Karma, Full Matematik ve MEB'in kendi kaynaklarından derledim bu soruların hepsini. Bu arada bu yayınları verdiğim yayın isimlerinin hocalarından tek tek izin aldım. Sağ olsunlar hepsi izin verdiler. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Bu 6-7 adet soruyu özümsemenizi istiyorum. Çünkü gerçekten her soru bankasında olan güzel soru tipleri, böyle aşırı kasıntı sorular almadım. Gerçekten bizim kazanımları, yani gerçekten öğrenmemiz gereken bilgileri anlatan soru tipleri olacak bunlar. Soruları ilk önce kendiniz durdurun, sonra kendiniz çözün. Kendiniz durdurun, kendiniz çözün, sonra benden dinleyin. Yani bu şekilde ilerlersek daha faydalı olur. Yani dizi izler gibi sürekli açıp hani baştan sona izlemeyin. Bu şekilde emin olun verimi düşüyor. Şimdi ilk soruyla birlikteyiz arkadaşlar. Zihin açan. Şimdi birinci sorumuz diyor ki 42 bölü A kesri bir doğal sayıya eşit olduğuna göre. Şimdi bu ne anlama gelir? Şimdi 42 sayısı varmış. Bu A sayısına ne olmuş? Bölünmüş. Buradaki kesir bölme işlemine geliyordu arkadaşlar, ifade ediyordu. Bu bir doğal sayıya eşitmiş. Bu bir doğal sayıya eşitse demek ki 42 bir sayıya tam bölünmüş ve bölümün sonucu bir doğal sayı getirmiş. Ya o zaman ben şöyle düşünebilir miyim? Hocam 42 bölen sayılar hangileridir? 42 1 böler, 42 de böler, 2 böler, 21 de böler, 3 böler, 14 de böler. Bakın bu çarpmalar hep 42 getiriyor dikkat ederseniz. 4 olmaz, 5 olmaz, 6 olur çünkü 2'ye ve 3'e bölündü. 6 çarpı 7 hem 6'ya hem 7'ye de ne oldu? Bölündü. Demek ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adet değer doğal sayı değerim varmış. Şimdi benden ne istiyor? Diyor ki A'nın alabileceği kaç farklı doğal sayı değeri? Bunu söyle. A'nın alabileceği değerler toplamı deseydi A'nın alabileceği değerlerin hepsini toplardım. A'nın alabileceği değerlerinden kaç tanesi asal sayıdır deseydi onu yapardım. Yani ne istiyorsa onu yapacaktım. Şimdi bazı soru tipleri de şöyledir gençler. Şuraya yazayım. Mesela diyor ki 36 bölü x artı 1. Şimdi bu ne anlama gelir? 36 x artı 1 sayısından olmuş, bölünmüş. Şimdi şöyle düşüneceğim. Mesela bunu nasıl kullanacağım? Aslında aynı soru tipi fakat burada şöyle yapacağım. Örnek verelim. Mesela 36 sayısı 9'a bölünür değil mi? Şurası 9 olsa x artı 1'in tamamı 9 olacak. O zaman x buradan 8 gelmez mi? Yani ne oldu? 1 eksiğini aldım. Anladınız mı? Yani burada artı 1 eksi 1 verirse, 2x 3x verirse ne yapabileceğimizi anladınız mı? Ya bunun tamamı 9 olacakmış. Tamam. Tamamı 9 ise x'e ne kalır? 8 kalır. 8 ile 1 toplamı 9 olur. Bakın bu her soru bankasında olan bir soru tipidir. İnşallah anlamışsınızdır. Anlamadıysanız yorumlara yazın. Tekrar orada üstünden geçelim, anlatalım arkadaşlar. Şimdi zihin açan ikinci sorumuzla birlikteyiz. Bu soru tipini sanırım ben yine konu anlatımında anlattım diye hatırlıyorum.
Burada da yine değindim çünkü önemli bir soru tipidir. Bu üslü ifadelerde, çarpanlar ve katlarda vesaire hep karşımıza gelen bir soru tipi. Şimdi ne diyormuş? Şimdi buraya bir tane sayı yazmışım. Bunu karenin içine yazmışım değil mi? Eğer bu karenin içindeyse A sayısının en büyük asal çarpanını buluyormuşum. Eğer A'yı yuvarlağın içine yazıyorsam bu da en küçük asal çarpan anlamına geliyormuş. Yani ne yapacağım? Şimdi bana diyor ya 120. Şimdi 120 demiş. 120 sayısını buraya yazacağım. Tamam mı? 120'nin en büyük asal çarpanını bulacağım. Sonra 90 diyor. 90 da buraya yazıyorum. 90'ın en küçük asal çarpanlarını bulacağım. Sonra bunları toplayacağım arkadaşlar. Şimdi biraz yukarı alalım. 120'nin en büyük asal çarpanını bulalım. Asal çarpanları bölen listesiyle yapıyordum hatırlayın. 122'ye böldüm 60 geldi. Bir daha 2'ye böldüm 30 geldi. Bir daha 2'ye böldüm 15 geldi. 3'e böldüm 5 geldi. Sonra bir daha 5'e böldüm 1 geldi. Peki çarpanlar kimler oldu? 2 oldu, 3 oldu ve 5 oldu değil mi? En büyüğü kimdir? 5 değil midir gençler? Yani şuraya 5 yazacağım değil mi? 90'ın asal çarpanlarına bakalım. 2'ye böldüm 45. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. 2, 3 ve 5 de bunun ne oldu? Asal çarpanlar oldu. En küçüğü hangisidir? 2'dir. 5 artı 2 kaçtır arkadaşlar? 7'dir. Var mı sıkıntı? Bence yok diye düşünüyorum. Bu soru tipi geldiğimizde de yani bu tip sorularda ne yapmamız gerektiğini anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu da zihin açan ikinci sorumuzdu. Şimdi zihin açan üçüncü soruyla birlikteyiz. Bu yine soru bankalarımızda olan bir soru tipi. Bunun benzerini yine ben konu anlatımında yapmıştım. Yine burada da yer verdim. Şimdi pozitif tam sayı bölenlerin sayısına kalansız bölünebilen pozitif tam sayılara tau sayısı denir. Bakın aynı asal sayılar gibi. Ben ne vermiştim? Mükemmel, yarı mükemmel sayıları örnek göstermiştik değil mi? O soru tipinde. Burada da tau sayısı diyoruz. Neymiş? Pozitif tam sayı bölenlerin sayısına. Pozitif tam sayı bölenlerin sayısına. Kalansız bölünebilen pozitif tam sayılara tau sayısı denir. Mesela elime bir tane sayı alıyorum 42. 42'nin kaç tane böleni vardır? Sallıyorum. Burada sadece örnek veriyorum. 7 tane. 42 7'ye bölünür mü? Evet, 6 gelir. O zaman bu bir tau sayısıdır. Tamam. Örnek olarak böyle. Hatta aşağıda bir örnek vermiş. Bunu da inceleyelim. Diyor ki 18 sayısının pozitif tam sayı bölenleri nedir? 1, 2, 3, 6, 9, 18. Yani kaç tane var? 3, 6 tane bölen varmış. Tamam. 6 tane bölen varmış. 18 6'ya bölünebildiğine göre kalansız buna tau sayısı diyorum. Yani kaç tane bölen varsa onu buluyorum. Sayısını bulduktan sonra sayının tamamını ona bölüyorum. Şimdi geldim teker teker deneyelim arkadaşlar. Şuradan yukarıdan başlıyorum. Şimdi 40 sayısı 1 çarpı 40'tır. 2 çarpı 20'dir. 3'e bölünmez ama 4'e bölünür. 4 çarpı 10'dur. 5'e bölünür. 5 çarpı 8'dir. Toplam başka var mı? Başka yok. 40 peki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane böleni var ya. 40 8'e bölünür mü? Hocam bölünür. Kaç gelir? 5 gelir. Demek ki bu bir tau sayısıdır diyorum. Sonra geçtim. Geçtim. Ne var? 54 sayısı var. 54 için bakıyorum. 1 çarpı 54. 2 çarpı 27. 3 çarpı ne gelir? 16 mı? 3 çarpı 3 çarpı kaç yapar? 18 yapar. Niye düşündüm ki bu kadar? 18. Tamam. 4 çarpı bir şey gelmez. 5 çarpı olmaz. 6 çarpı 9 oldu değil mi? 6 çarpı 9 oldu. Kaç tane çarpan var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 54. Peki 8'e bölünür mü? Hani burada 8 diye bir sayı göremiyorum. Yani bölünseydi buraya yazmıştım zaten. Tam bölünmez değil mi? Tam bölünmez. Hatta şöyle yapabiliriz. Yani 8'e bölsem kaç kere vardı? 9 kere 8 olmaz. 6 kere 8 48, 7 kere 8 56. 6 virgül bir şey gelir. Tam bölünmediği için bu olmaz. Şimdi ne geldi? 66'ya geçtik. 66. Şimdi 1 çarpı 66 oldu. 2 çarpı 33 oldu. 4 olmaz. 3 çarpı 22 oldu. 4 olmaz. 5 olmaz. 6 çarpı 11 oldu. Kaç tane çarpan var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Peki 66 sayısı 8'e tam bölünür mü? 8'e tam bölünmez. Bölünseydi buraya yazardım. Demek ki 66 8'e tam bölünmediği için tau sayısı değildir. Arkadaşlar o zaman nedir? Yalnız 1 diyoruz. Bu kadar aslında. Yani soru baktığında değişik kavramlar var. Ama aslında içine girince kolay bir soru olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Umarım bunu da anlamışsınızdır gençler. Geçtim diğer soruya. Bunu hiperzekadan aldım. Bu tip bir soru MEB'in kendisi de yayınlamıştı. O yüzden önemli bir soru tipi bizim için. Şimdi diyor ki <clears throat> iki basamaklı x doğal sayısı etrafında 8 sayıdan sadece ikisine tam bölünebilmektedir. Yani bu x sayısını şuradaki 8 sayıdan sadece 2 tanesine bölebiliyormuşum. 2 tanesine. X'in alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar normalde bu klasik bir soru olsaydı hani iki basamaklı diyor ya 99, 98, 97 diye denerdim. Ama şıklı bir soru olduğu için yani çoktan seçmeli bir soru olduğu için en büyük de dediği için en büyükten en küçüğe doğru böyle sıra sıra deneyeceğim. Çünkü çok mantıklı. Şimdi yukarıda deneyelim. 98 arkadaşlar. Şimdi düşünüyorum. Mesela 98 1 çarpı 98'dir değil mi? 2 çarpı 49'dur. 7 çarpı 14'tür. Var mı başka çarpanın olduğunu düşünmüyorum. Ben varsa siz de belirtebilirsiniz. Şimdi buradan bu çarpanlardan iki tanesini burada istiyorum değil mi? Çünkü ikisine tam bölünüyor ya sadece. Sadece demiş. Kim var arkadaşlar? 7 var. 7 var. Başka gördünüz mü? 7 var. 14 yok. 49 yok. 2 yok. Tamam. Ben iki tane istiyordum ama bunda bir tane olduğu için bunu yolladım. Şimdi A 98 denedik değil mi? En büyükten başlayalım dedik. 98 denedik. O zaman bunu eledim. Şimdi 99'u deniyorum. 1 çarpı 99. 2'ye bölünmez. 3 çarpı 33. 6'ya bölünmez. Ama kaça bölebilirim? Biraz bu tarafa gelelim. Kaça bölebilirim? 9'a bölebilirim. 9 çarpı 11 yapar. Şimdi buradan 3'e bölünür.
Değil mi? Rengimizi farklı seçelim. 3'e bölünür. 33'e bölünür. 11'e bölünür. Ben 3 tane buldum burada. Ama bana kaç tane lazımdı? 2 tane lazımdı. Bunlar da gitti. Şimdi 93. 93 sayısı 1 çarpı 93'tür zaten temelde. 93 sayısı bir de 3'e bölünür değil mi? 3 çarpı 31'dir. Başka da bölünebileceği bir sayı var mı? Yok. Yani 3'e ve 31'e bölündü. Bak dikkat ederseniz başka da yok. Cevabım B geldi. Ama tabii ki diğerini de kontrol edelim. Mesela 91'i kontrol edelim. 91 1 çarpı 91. Bu 7'ye bölünür. 7 çarpı 13 yapar. Pardon. 7 çarpı 13 yaptı. Şimdi şunları silelim. Kime bölündü? 7 ve 13. Tamam, 2 tane var hocam. Bu da olmayacak mı? Ama en büyük değer dediği için ne oldu? 91'i alamıyorum. 93 aldım. Güzel bir soru tipiydi. Yani deneme yanılma sorusu. En büyük dediği için en büyük değerden başladım. Denedim. Çoktan seçmeli olmasa çok uğraşacaktım. 99, 98, 97, 96 diye böyle uğraşıp duracaktım. Çoktan seçmeli olduğu için rahatlıkla çözdüm. Şimdi dikdörtgen şeklinde bak. Zihin açan soru 5. Güzel bir soru gençler. Bu soruyu şöyle biraz küçültmemiz lazım. Rahat çözmemiz için. Tamam. Ya da şöyle kendimizi yukarı taşıyalım ki rahat çözelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bundan önce size bir şey anlatacağım. Şimdi elimde bir dikdörtgen var diyelim, tamam mı? Şöyle bir dikdörtgen olduğunu düşünelim. Şimdi dikdörtgen alanı mesela kaç olsun? 64 olsun, tamam mı? Alan 64 ise mesela bunun kenarlarına 1 çarpı 64 yapabilirim. Ya da mesela 4 çarpı 16 yapabilirim değil mi? Bura 1, bura 64 olursa sıkıntı olur mu? Olmaz. Ya da bura 4, bura 4, bura 16 olursa sıkıntı olur mu? Olmaz. Peki sizce iki ihtimalden hangisinde çevre daha uzun çıkar? Bakın şurada çevre daha uzun çıkar. 1 ile 64'ü yazarsam çevre daha uzun çıkar. Niye? Çünkü sayılar birbirine çok uzaktır. Bakın bu tür çevre sorularında eğer çarpımlar eşitse sayılar birbirine uzak seçersem, yani buraya 1, buraya 64 seçersem, tamam mı? Çevre çok uzun çıkıyor. Ama sayılar birbirine yakın seçersem değerim çok böyle şey daha az çıkıyor, tamam mı? Ya sorunun kökünde en az demiş ya, işte çevre uzunluklarını vermiş, alanları vermiş, çevre uzunluğunu en az istiyor. O zaman sayıları birbirine yakın seçeyim ki çevre uzunluğu az çıksın diyorum. Tamam mı? Mesela şimdi nereden başlayalım? Dur rengimizi değiştirelim. Şöyle kırmızı yapalım. Şimdi şunu diyorum hocam. Diyorum ki şurası 6 olsun mesela. Burası 4 olsun. Birbirine daha yakın seçebiliyor muyum? Hayır, seçemiyorum. Şimdi burası 4 mü oldu? Evet. Peki 4 ile o zaman buraya mecbur 3 mü koyacağım? Doğru hocam. Peki burası 4 kere 3 12 çünkü. Burası 21 ya. 7 ile 3'ü çarparsam 21 yapmaz mı? Evet, o zaman burası ne olacak?
Burası da 7 olacak. Peki mesela bura 3 ise burayı 5 verirsem 3 çarpı 5 15 olur. Mesela burası 4 ise burası 5 olsa 5 çarpı 4 20 olur. Ne oldu? Tuttu değil mi sayılarım? Sayıları nasıl tutturdum? Çevre uzunluğu en az olması için birbirine yakın seçtim. Uzak da seçebilirdim ama yakın seçersem çevre uzunluğu daha az çıkıyor. Şimdi bana ne diyor? Arsanın çevre uzunluğunu sormuştu değil mi? Peki arkadaşlar bura karşısı 6 ise şura 6 ise burası da 6 çıkar. Şimdi burası 3 ise burası da 3 çıkar. Burası 5 ise burası da 5 çıkar. Şimdi burası 7 ise burası da 7 değil midir? Bir masa gibi düşünün arkadaşlar burayı. Buraların hepsi 4, 4, 4. O zaman bu şurası da 4 gelir. Bura 5 ise burası da ne geldi? 5 geldi. Yani özetle şöyle bir dikdörtgenim varmış. Burası kaç yapmış? 14. Burası kaç yaptı? Şu 6. Şurası 16 yaptı. O zaman burası da 16, burası da 14. Peki arkadaşlar bu sayıların toplamı 80 yapmaz mı? Çevre uzunluğu 80 yapmaz tabii ki. Kaç yapar? 60 yapar. 60 yapmaz mı? Evet, 60 yaptı. Demek ki ne yapıyormuşum? İşin özeti, bakın belki 10 kere tekrarlamışımdır. Biliyorum belki sıkıcı olabilir ama önemli çünkü. Çevre değerinin en az çıkması için sayıları birbirine yakın seçiyormuşum. Bu da zihni açan kaçıncı sorumdu? 5. soru ve güzel bir soruydu. Şimdi bir diğer sorumuz var. Bu tablo soruları arkadaşlar bizim için önemli. Birinci dereceden denklemler özellikle çok çıkar. Yüzdelerde falan da çok kullanıyorduk bu tip tabloları. MEB'in önemsediği bir soru tiplerinden birisidir. Bizim tabloları, grafikleri iyi okumamız lazım. Şimdi bana diyor ki aşağıdaki tabloda, zihin açan 6. sorumuz bu da. Tabloda bir kırtasiyede bulunan kitap ve defter setlerinin set fiyatları ve toplam set adetleri verilmiştir. Tamam hocam, burayı anladım. Bu kırtasiyede çarşamba günü her bir ürünün set adetinin pozitif çarpan sayısı kadar set satılmıştır. Her bir ürünün set adetinin, yani set adetinin pozitif çarpan sayısı kadar satılmıştır. Demek ki şuraya şöyle bir tablo daha koyarsam satılan diye buradakiler şunun pozitif çarpan sayıları kadarmış. O zaman arkadaşlar yazalım. 36 sayısının çarpanlarına bakalım. 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 olmaz. 4 olur. 4 çarpı 9, 6 çarpı 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane çarpan varmış. Dikkat edin, 6'yı 2 kere saymıyorum. Buna tuzağa düşmeyin. 45. 1 çarpı 45, 3 çarpı 15, 5 çarpı 9. Kaç tane oldu? 6 tane de bunun çarpanı vardır. Dikkat ederseniz. Şimdi set fiyatı bu kadar. Satılan miktar bu kadar. O zaman bunları çarpmayacak mıyım? Toplam elde edilen gelir bulmak için. Gelir kaç TL'dir demiş çünkü. 120 çarpı 9 yapıyorum. 9 çarpı 0 0'dır. 9 kere 2 18'dir. 9 çarpı 1 9'dur. 1 de topladım. 1080 oldu. 1080 TL. Şimdi 80 çarpı 6 arkadaşlar 480 yapar direkt. 480 TL geldi. Bunların toplam ne kadar vermiştir? 1080 artı 480 1560 TL yapıyor. Demek ki bu kadar para ne yapmışım? Vermişim. Bu kadar arkadaşlar. Tablo sorularında ne yapıyorum? Tablonun ne anlama geldi benim için çok önemli. Onu sakın es geçmiyoruz. Şimdi son sorum arkadaşlar. Bunu Milli Eğitim kendi bir test yayınlamıştı. Oradan buldum. Ölçme değerlendirme. Şimdi güzel bir soru. İçinde birçok bilgi var. Şimdi bu bilgileri inceleyerek soruyu çözmeye çalışacağız. Klasik bir soru tipimiz. Zihin açan 7. sorumuz. Arkadaşlar diyor ki asal çarpanları 2, 3, 5 olan A doğal sayısı ilgili bilgi veriliyormuş. Bakın şimdi burayla ilgili şunu anlatacağım arkadaşlar. A'nın içinde 2 var, 3 var, 5 var. Ama kaç tane var bunu bilmiyorum. Bak asal çarpanlar 2, 3, 5 ise 2, 3, 5 var. Ama 2'den 3 tane var, 5 tane var, 10 tane var bilmiyorum, tamam mı? Bu sadece benim bilgim bu kadar. Bana diyor ki birincisi 3 basamaklı sayıdır. Tamam hocam bu dursun. İkinci bilgi 4'ün katıdır fakat 8'in katı değildir. Arkadaşlar bir sayı 4'ün katı olması için içinde 4'ün olması lazım. Yani 4'ün katları sayılara bakın, içinde hep 4 vardır. Peki bu sayının içinde şu an bir tane 2 var değil mi? Demek ki bu sayının içine bir tane daha 2 girecek. Hatta birden fazla da girebilir. Yani 3 tane de olabilir, 4 tane de olabilir, 5 tane, 6 tane de olabilir. Hepsi 4'ün katı çıkar. Ama 8'in katı değildir diyorsa, şimdi 8'in katı olması için 2, 2, 2 olur değil mi? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Yani 3 tane kullanacağım. Ama 3 tane kullanma diyor. Katı değildir diyor ya. O zaman ben buraya 2 tane kullanmak zorundayım. Tamam mı? Mesela diyor ki 25'in katıdır. He, 5'ten o zaman 2 tane vardır. 5 çarpı 5 25 çünkü. Bir tane daha 5 olacak. Belki daha da fazla koyabilirim. Yani 3 tane, 4 tane, 5 tane, 6 tane de kullanabilirim. Hepsi 25'in katı olur ama 3 tane kullanma diyor çünkü 125'in katı değildir diyor. Demek ki 3 tane kullanırsam 125'in katı çıkar. Olmaması için de 2 tane kullanacağım. Tamam, bunları çarpıyorum. 5 kere 5 25. 2 kere 2 4. 25 çarpı 4 100. 3 ile çarptım 300. Tamam. Bakın dikkat edin. 3 hakkında bilgi vermemiş. Belki ben 3'lerden bir sürü kullanabilirdim. Ama bu bilgiyi bana vermemiş. Şimdi bana diyor ki 600'den küçüktür. Şimdi şöyle düşünüyorum. Sayım 300 ya. Şimdi bir defa daha 3 kullansam 900 mü olur? Evet. Evet, 3 basamaklı oldu. Ama 600'den küçük mü? Hayır. Büyük. O yüzden 3'ü anca bir defa kullanabilirim. Yani demek ki sayım sadece 300 olabilirmiş. Çünkü 3'ü bir defa kullansam 900 olur ve sayı 600'den büyük çıkar. Ben küçük olsun istiyordum. Bu da güzel bir soru tipimizdi arkadaşlar. Hani burada ne anlatmaya çalıştık? Asal çarpanlar 2, 3, 5 ise asal çarpanlar bundan daha fazladır. Yani 2'ler, 3'ler, 5'ler istediğimiz kadar koyabiliriz. Ama şartları varsa, yani şartları varsa buna uygun, şartlara uygun olarak koymamız lazım, tamam mı? Yani şuradaki şartlara uygun olarak ne yaptım? Sayıları yerleştirdim. Sayı kaç geldi? 300 geldi. Arkadaşlar bu son sorumuzdu. Umarım faydalı olmuştur. Yani dediğim gibi sık sık çıkan soru tiplerinden paylaştım. Bu tip soruların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Arkadaşlarınızla paylaşmanızda fayda vardır illaki. Şey var. Eğer hocam şu soru tipine de değinin, şunu da anlatsanız olur mu dediğiniz konu başlıkları, soru tipleri varsa onları da yorumlara yazarsanız mutlu olurum gençler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz gençler.